Herkese merhaba arkadaşlar. Bizlerle tek bloğa devam ediyoruz. Bugün iki video gelebilir ya da bir video, bilmiyorum. <clears throat> En son şu ağaç büyümüştü. Kıralım. Çünkü ağaç çok işe yarayacak. Çünkü ağaç yani. Bu arada ses gelir, gelirse kusura bakmayın. Dışarısı dolu çünkü. Kır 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 kır. Ee, bu arada bu seriye daha çok e, ağırlık vereceğim. Videolar kısa olacak ama çok olacak. Nasıl desem. Ee, video on dakika olacak ama sık sık gelecek gibi düşünün. Crafting yapalım. Evet yapalım. Çubuk, çubuk. Biraz da çalışmamız tamam. Ben de tahta kazma, baltaya hiç gerek yok. Boşu odun. Kıralım. Yani anladınız demek istediğimi. Tas da gelecek tabi. Başka oyunlar da çekebilirim. Among Us da çekebilirim mesela. Eskisi gibi. Ama genel olarak e, Minecraft'ta ağırlık biraz vereceğim bu seriye yani. Yani bu haf bu e, Minecraft haftada iki kere gelir mesela. Tas bir kere. Biraz kıralım. Sabah olana kadar kırayım. Şu karşıda ada var. O böyle so bu sokaktan böyle mi geçilir ya? Hayvan gibi geçiyorlar. Kır. Kır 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 kır. Ama tas gelecek yani. Tası seviyorsunuz biliyorum. Ama ben Minecraft'ta geldim yani. Minecraft'la başladım kanala. O zaman Minecraft oynayacağız. Ama Among Us da gelecek yani yakında. İki kişi, üç kişi belki. Abi dışarıda insanlar geçiyor ya. Lan nereye kırdık? Kapa şurayı. Lan. Ağzına şimdi lav gitme gitme. Abi ne yaptık ya? Bekle. Dur şuraya. Saçma salak iş yapıyoruz ya.
Yani o yüzden Minecraft'ta bu zamanda daha çok ağırlık vereceğim. Çünkü birkaç, bir iki aydır tas çekiyorum genelde. Tas zevkli yani. Ama Minecraft'ı sevenler daha çok bu kanalda. Şimdi basamak yapıp gideceğim. Basamak, evet. otuz altı tane yeter mi lan acaba? Bakayım. Sanmıyorum. Bu arada bu adayı daha büyütemem çünkü blok falan yok. Bir de altta ne var öyle ya? Lav var lan. Neyse. Koy koy. Yetmeyecek ama muhtemelen. Acaba adada ne var? Minecraft'ta başka seriler de gelebilir bu arada. Şey gibi mesela. Ee, farklı seriler gelebilir. Survival da çekebilirim bu arada. Sezon iki. Yetebilir bu arada. Aa koyun var. Aa iki koyun var lan adada. Zaten bu seri kısa sürer yani. En fazla beş bölüm. O da en fazla. Bir dahaki seri buna benzer olacak zaten. Skyblock gibi. Skyblock yaparım. Muhtemelen. Hop. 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 Az kaldı. Zıpla, yağmur yağıyor. Oha, direkt karardı hava. Bunlar kalsın burada abi. Şurada bir şey var orada. Bak bur burada da ağaç büyüsün. Şuraya bir alan daha yapacağım. Orada da büyüsün. Mesela dur. Ee, şu ağacı e, odunları harcayayım zaten çıkar. İlla ki. Mesela şu şekilde. Şuraya bir tane. Yani öyle düşünün. Fazla şey de harcamam. Bir tane koyayım. Tamam. Kaç dakika oldu? Oğlum daha kaç dakika olmuş? Daha beş dakika olmuş lan. Neyse biraz daha taş toplayayım. Bu video fazla şey oldu yani, açıklamalı video oldu ama.
Kır. Bir on tane yeter ya. on taneyle oraya giderim ben. Kır. Kır. Hadi abi üf. Kay yavaş. Taş kazma yapacağım ben. Bu ne ağırlık. Niye açılmıyor lan bu? Taş kazma yapacağım. Çok yavaş kırıyor tahta. Lan bu da hızlı değil ki o kadar. Neyse idare edeceğiz. Kır. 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 Bir dakika geliyor. Tamam geldim. Devam ediyor mu video? Ediyor tamam. Lan korktum. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Dur. Basamak. yirmi dört tane. Hayli hayli yeter bana. Bir tek bu adam mı var? Bir şey daha görüyorum sanki oradan mı bakacağız. Bir şey diyeceğim, burada bir tane daha da olması lazım ya. Öyle görünüyordu da. Haritanın şeyini, fotoğrafları. Çık, şarj ikide bir çıkıyor. Saat kaç lan? Dur. Koy ya. Koy. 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 Ağaç büyüdü mü? Büyümemiş daha. Oğlum domuz momuz da çıkmış orada. Nasıl üreme bu? Çok kötü koydum. Neyse. Abi daha iyi şeyler gelebilirdi de. Bu ne oğlum ya? Ya başka ada yok mu? Olması lazım ya. Şu yağmuru bir kapatayım. Öyle görünür. Hava durumu. Ee, weather clear. Bir tane daha ada olması lazım buralarda. Buralarda mı? Abi illa olması lazım vardı ya. Çankları açayım biraz. Ayarlarda. Çünkü vardı ada yani biliyorum. Yoksa iki bölümlük bir seri olmaz bu. Video. Videoda. Chunk. on dört chunk yaptım. Biraz donacak. Ama evet. Biraz değil, bayağı dondu. Burada da gözükmüyorsa ooo, yok o zamanki başka. Şey tarafından bakayım. Ih.
Düştüm. Buralarda bu var o zaman. Tam burada bitirmem o zaman. Bir dahaki bölüm ne yaparım? Abi bu kadar kısa olacağını hiç tahmin etmemiştim de. Bir dahaki bölüm o zaman da hani bir dahaki bölüm şu tohumları dikerim. Yani bir gelişim yaparız. Sonuç olarak illa sadece adalara gitme değil yani. Bu adaları da geliş, adayı da geliştireceğim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bölüm bu kadar da adalar bitti ama biz gelişimimize devam edeceğiz. Şu çarkı da düşürüyor ya. Hayvan gibi donuyor şu an. Ne diyor? Çok iyi, neyse. Neyse bay bay. on dakika olsun öyle bitireyim. Hadi on dakika ol.